Mindy sayesinde. Roberto, kahvaltı hazır mı? Hazır efendim, getiriyorum. Merhaba, bu benim robotum Roberto. Ben de Cindy. Aslında bu konuşmalarımız da her gün geçiyor. Ben bir robot firmasında çalışıyorum. 20, 22 yaşındayım. Roberto benim kardeşim gibi. Maalesef bir kardeşim daha var. Mindy. Mindy, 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 Mindy. Benim en sevdiğim gün cumartesidir. Ve bugün cumartesi. Bip bip, saat 11:30. <clears throat> Kalkma vakti. Mindy gene odamdaydı. Telefonumu kurcalıyordu. Bir git Bimo. Oo. Ne yapıyorsun Mindy? Abla bir yarışma ilanı gelmiş, ona bakıyorum, baksana. Tamam Mindy, sen odandan çık. Peki abla. Hı? Vay canına, gerçekten de bir yarışma ilanı. Bu bir robot yarışması. Roberto! Roberto istedim, kahvaltıyı söyledim. Tamam efendim. Ve Bimo'yu çağırdım. Bimo! Efendim Cindy. Çok konuşma. Dıdıt. İşte buraya başvuru yollamanı istiyorum. Peki, yolladım. Bip bip. Bip bip. Bip bip. Bip bip. Hı? Olamaz, annem arıyor. Efendim anne. İşler çok yoğun, onun için gelemiyorum. Ve işler Mindy hiç durmuyor, onun için seni arayamıyorum. Ah, anne. İyi peki tamam anne. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Efendim, efendim. Efendim. Aa, bir dakika anne, Bimo ile Roberto. Efendim. Efendim Bimo. Kabul edildin Cindy. Efendim Roberto. Efendim kahvaltınız hazır. Burada mı yemek istersiniz yoksa orada mı? Orada yerim. Tamam. Anne kahvaltı hazırmış. Benim kahvaltı yapmam gerekiyor ve bir de bir başvuru yaptığım yere unuttum ne diyeceğimi. Bir başvuru yollamıştım ve kabul edilmişim. Onun için görüşürüz. Oh, çok teşekkürler. La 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 la. Birazcık odamızı toplayalım. Hop hop tıp tıp. Şimdi oyuncaklarla oynayabiliriz.
Ay, oynayamadım. Ne uyutalım? Uyusun da miyusun nini. Tıpış tıpış yürüsün Mindy. Bilmem ne de vardır Cindy. Güzelimdir bilmem Mindy. Mindy gene o saçma sapan şarkıyı söyleme de gel bana, odama yardım et. Ve o küçük kase gibi olan şeyi getir. Ve bir de şu yanındaki ejderhayı. Peki abla. Yanındaki ejderha. Ve bu kap. Geliyorum. Evet abla, getirdim. Evet, tüm robot malzemeleri hazır. Ha, sen bir de gözlükleri getir. Ha, tamam. Ama benim bu gözlüklere ulaşmam çok zor. Kaptan Küçük Don. Yaptım. Abla getirdim. Tamam, şimdi küçük olanı gözüne tak. İşte süper oldum. Hadi sen de tak. Bu benim için biraz zor olacak. Çok çirkin oldum. Ay. Abla, bu gözlükler ne işe yarayacak? Tatlım, bunlar bizim tabii ki de gözlerimize bir şey gelmesini engelleyecek. Ah, iyiymiş. Hadi yapalım. 3 saatin ardından bir şaheser yarattık abla. Fakat büyük bir dağınıklık. Benim adım Sandy. Ben bir KDC 11'im. Kesmek, dikmek, çizmek. Çak. Yap benim bize. Hadi bunların hepsini düzeltelim. İlk önce gözlükleri çıkartalım. Ah. Hadi bunların hepsini düzeltiyoruz.
Hop. Abla bunu unuttum. Ve bunu getirelim. Leyla. Hop. Of, bunu da şöyle kaldıralım. Bu da tamam. Ve bunun hepsini buraya koyalım. Hop. Olmadı. Hop. Bunu da buraya asalım. Şunu da. Ama bütün işleri ben yaptım. Aferin sana, ekibimizin bel kemiği. Dünyanın sonu falan gelecek herhalde. Ablam bana iltifat etti. Abla, abla. Yoksa sen de içine mi kaçtı? Abla, abla, abla. Abla, çıkar o maskeyi, çıkar, çıkar. Ben ablanım. Çok garipsin. Heh, düzeltelim. Yarışma ne zaman? Yarın. Hadi gel bakalım. Yatağa. Çok geç oldu. Peki abla. O halı da bir türlü düzelmedi. Uyansın da Mindy. Mindy de uyusun Mindy. Şu şarkıyı kes. Ertesi sabah. Abla, abla ben de gelsem. Hadi ne olur ben de gelsem. Olmaz Mindy. Olur ne olur ne olur ne olur. Tamam tamam bir daha istemem ne olur. Tamam tamam bir daha isterim ama olsun ne olur gidelim beraber gidelim. Hani ben senin bel kemiğinde. Uf, iyi peki tamam gel. Hadi yardım et de şunu götürelim. Huh. Sonunda neredeyse son yarışmacıya da geldik. Evet. Sıradaki Cindy Lake. Ah. Merhaba. Merhaba Cindy. Robotunu bize tanıt. Benim robotum kesme, dikme ve çizme gibi bir şeyler yapıyor. İsmi de KDÇ11. 11 neden bilmiyorum. Bu düğmeye basınca iç kollarıyla beraber kesme, dikme, çizme yapıyor. Bu cam yarıcılığıyla da hızlı çalışması sağlanıyor. Şuradaki çiçekli düğmeye basınca da Ortaya istediğiniz şeyi buradaki ekrana yazıp şey yapabiliyorsunuz ve robotumuz buradan konuşabiliyor. Merhaba, ben KDC 11. <clears throat> İsmim de Cindy. Yani öyle. Peki Cindy, robotun bakalım neler yapabiliyor. Görelim. Bir şapka örebilir mi? Öremezse seni kabul etmeyiz. Peki, tamam. Dıt, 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 dıt. Ördü. İsterseniz takabilirsiniz. Peki. Takıyorum. Çok güzel oldum. Çok teşekkür ederim. Sorun değil Bayan Birdland. Tamam. Biz şimdi birazdan açıklayacağız. Tabii ki teşekkür ederim. Derin derin nefes al. Umarım beğenmişlerdir. Oo, kedi 11. Bir arıza çıkarmadı. Aferin sana. Cindy, burada mısın? Hadi gel bakalım. Robotunu getirmene gerek yok. Kardeşim gelebilir mi? Tabii. Hadi gel Mindy. İkinci seçildin tatlım. Evet, bunu bir törenle yapmamaya karar verdik. Çünkü törenle çok şaşalı olacaktı. Saçma bence. Ve bence de. Çok teşekkür ediyorum. Aslında bunda benim kardeşim çok emeği oldu. Kardeşim yardımcı oldu ve telefonuma şey göndermişsiniz. Ben neredeyse ona bile bakmayacaktım. Kardeşim sayesinde öğrendim bu yarışmayı. Gelecek sene tekrar katılabilir miyim? Tamam. Tabii ki de katılabilirsin. Yani en fazla 4 kere katılabilirsin. Onun dışında katılamazsın. Yani bir defa katıldıysan. Ama onun dışında eğer hiç katılmadıysan milyonlarca kez yani hiç katılmadıysan milyonlarca kez defasında istediğin zaman katılabilirsin. Ama yani ne zaman istersen o zaman katılabilirsin. Hiç şey yapmadan da hangi yıl istersen. Ama eğer böyle sene birinci olursan, ondan sonraki sene de katılıp da birinci olursan seni konuk jüri yapabiliriz ya da jüri yapabiliriz. Üçlü jüri olur. Bundan da zevk duyarız. Ay. Ve şapka için çok teşekkür ediyorum. Sorun değil. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Bay bay.
Mindy'ydi değil mi? Bakar mısın? Efendim? Sen de katılabilirsin istersen. Aa, tabii ki. İkinci olmuştum. Buna da şükür. Çünkü ben eğer Mindy olmasaydı telefonuma bile bakmazdım. Bu ilk defa Mindy sayesinde olmuştu. Mindy geliyorum. Tamam abla. Hepinize merhaba arkadaşlar. En az 1-2 haftadır, hatta 3 bile hafta bile olabilir. Video yüklemiyordum. Biliyorum çok çok uzun bir zaman oldu. Sebebi de şuydu. Sınavlarım çok yoğundu. Hele geçen hafta bütün her gün sınavlarım vardı. Ve ben de bunun için çok yorucu geçiyordu. Ve artık bu hafta sınavlara paydos. Sınavların hepsi bitti. Onun için bundan sonra video gelecek. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Hepinizi seviyoruz. Beklediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Abonelikten çıkmadığınız için. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.